Bitmek bilmeyen kiracı ev sahibi sorunları kanunlarla değil sevgiyle çözüldü. Konuyla ilgili olarak Yavruağzı Mahallesi'ne bağlanıyoruz. Evet Yavruağzı Mahallesi, son durum nedir acaba? Sanıyorum bir tartışma yaşanıyor.
Tartışma mı? Ya ne tartışması? Sevgi bu sevgi. Fikriyle tartışan karşısında beni bulur.
İbrahim Bey'le dostluğumuz için, bu adam için, bu oturduğum apartmanı komple karşıma alırım.
Asıl ben Fikri için apartmanı karşıma alır, mahalleliyle buluşurum.
O ne ki? Ben bu adam için bütün apartmanı karşıma alır, mahalleliyle bozuşur, muhtarı kaçırırım.
Ya o ne, o ne? Ben bu adam için apartmanı karşıma alır, mahalleliyle bozuşur, muhtarı kaçırır, gerekirse boşanırım.
Abi, o bir tık fazla oldu. Bir tık ama. Yani sonuç olarak böyle bir sevgi görünmemiştir.
Aa, bakın bu ne? Bu evin tapusu. Şimdi doğru tapu dairesine gidip ev Fikri'nin üstüne yapacağım.
Abi ben böyle bir şey kabul edemem. Asla olmaz.
Ya bak, sen gece uyurken evine girip vesikalı fotoğraflarını çalıp başvuru yaptın. Bugün bu iş bitecek.
Hayır abi. bu Doğru değil.
Al şunu. Ya al bak.
Ya çok tatlısınız ya siz.
Lütfen.
Ne duruyorsunuz? Hadi sarılın lütfen.
Gel buraya seni küçük şapşik.
İbrahim abim.
Evet, gözlerimiz dolarak izledik gerçekten. Şimdi diğer bir haberimize geçiyoruz. Ekranların en sevilen programı olan Gelin Kaynana programında sürekli atışan ikili Kayınvalide Burcu Hanım ve gelini Dilek Hanım az sonra canlı yayında bizlerle olacak. Arkadaşımız Yeter şu an yanlarında. Nasılsın Yeter'cim? Üşüyor musun canım sokakta yayın yaparken?
Şu an soğukta ciğerim işledi. Ama olsun nezaket. Sen ısın, ben üşürüm yerine.
Ya ama sen orada don, üşü, paraları biz götürelim. Olacak iş değil. Bir gün de sen gel, ana haberi sensin. Ben çıkarım sokağa.
Olur valla. Neyse şekerim, hanımları çok beklettik.
Ay ben sabaha kadar beklerim. Ama anneciğim biraz üşürse diye korkuyorum. O kadar. İyi misiniz canım annem?
İyiyim tabii güzel kızım. Ay nasıl da düşünür annesini. Canım benim. Gelinim değil bu benim kızım. Öz kızım. İnanır mısınız Nezaket Hanım? Biz dün ailece düşündük, taşındık. Gelinimizin soyadını almaya karar verdik.
Ya çok tatlı olmuşsunuz siz böyle.
Ya nasıl olmayayım? Şu tatlılığa bakın. Çok da temiz, çok da titiz. Mesela bakın, bu elimde gördüğünüz benim gelinin evindeki parkeler. Şunların temizliğine bakın. Ben artık kahvaltıda tabak kullanmıyorum. Bunun üstünden yiyorum. Bal da var, dökeyim isterseniz.
Yerim ben sizi ballar.
Ben bu anneye layık değilim Nezaket Hanım. Şu sarmalara bakın lütfen. Kalem kalem. Biri diğerinden santim uzun değil.
Çok güzel bir tablo. Gerçekten gelin, kaynana müthiş yani mutluluk içinde. Yalnız o sarmaları gerçekten yedirmen lazım.
Yediririm, sorun yok. Ağzına tıkarım.
Melis'in de yemesi gerekiyor, tamam mı?
Tıkarım ağzına.
İşte nasıl <laughs> o sende, tamam mı? Nasıl yedireceğine sen karar verebilirsin. Ama Melis'ciğim gerçekten yiyelim yani. O kadar güzel ki. Tadına baksın mutlaka. Elinden geleni yap Defne. Evet, oradan alalım. Çok güzel diye.
Kalem kalem. Biri diğerinden santim uzun değil. Gördüğünüz ağzına bağlıyor. Öyle marifetli benim kayınvalideciğim.
<laughs> Devam et.
Şuna bakar mısınız Nezaket Hanım? Der misiniz bunlar elle yapılmış, makine gibi tek tığ atlamamış, adeta dünya üstü bir yetenek.
Senin izlenimlerin neler yeter?
Gördüğün gibi yarışmadaki tüm kavgalar bitmiş durumda. Burada şu anda bir irtifat ve sevgi telaşı var. Sendeyiz nezaket.
Ay ne güzel haberler veriyoruz biz böyle ya. Peki son sözlerinizi alalım hanımlar.
Ben buradan tüm gelinlere seslenmek istiyorum. Ne olursa olsun kayınvalidelerinizin sözünden çıkmayın.
Ben de tüm gelinlere seslenmek istiyorum. Kayınvalideleriniz her zaman haklıdır.